Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Kantara Kalesi'ne geldik. Çoktandır gelip görmek istediğim bir yer burası. İlk defa geliyorum ve nasıl bir yer olduğunu da gerçekten çok merak ederim. Lafı çok fazla uzatmadan dilerseniz yavaş yavaş kaleye doğru yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar aşağıdan göreceğiniz manzara bu şekilde. Buraya geldiğinizde arkadaşlar park yeri mevcut. Yani arabanızı buraya bırakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek isterim ki yollar çok dar. Yani tek arabalık yollar. Ve dediğim gibi biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Yani biraz zor bir yoldur arkadaşlar. Kantara'ya ulaşım yolu. Kaleye doğru çıktığınızda bu şekilde muhteşem bir manzara karşılamakta arkadaşlar sizleri. Gerçekten çok güzel bir yer burası. Evet arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Galiba yağmur başlıyor. Hava zaten bulutluydu. Çok açık bir hava yok. Ve bir açık dediğim gibi çileşmeye başladı. Ah, ne diyeyim. <laughs> Yani gerçekten çoktandır gelip çekmek istediğim bir videoydu bu. Ancak havayı tam tutturamadık demek ki. Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar, Beşparmak Dağları'ndaki 3 mücadeleci kalenin arasında Kantara Kalesi doğuda en uzak mevkide konumlanmıştır arkadaşlar. Ve burası da deniz seviyesinden 700 metre yüksekliktedir. Tabi bunları söylerken yağmurun da şiddeti yavaş yavaş artmaya başladı. Aslında kaleye çıkmak oldukça kolay. Yani kaleye çıkış yolunun zor olduğunu söylenemez. Biraz rüzgarlı bir havada mevcut bu arada. Dediğim gibi Buffavento Kalesi'ne yaptığımız yolculuk bundan daha ağırdı, daha yorucuydu. Evet, havanın kötü olmasına rağmen burası biraz kalabalık.
Yani şu anda tek dileğim havanın en azından bu şekilde devam etmesi. Hani hafif çileşir tamam. Daha kötüye gitmesini en azından ki sizlere buradaki yerleri gösterebileyim. Şöyle bir yercik var arkadaşlar burası. Muhtemelen burası gözetleme yeri idi. Burası açılıyor mu bilmiyorum. Evet, açılıyor burası. Herhalde su tesisatı. Her şey bir yana. Ancak manzara gerçekten müthiş. Evet arkadaşlar, Kantara Kalesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Şöyle kaleyi gezdikçe sizlere kale hakkında da kısa kısa bilgiler vereceğim. Kalenin 7. yüzyılda gerçekleştirilen Arap akınlarına karşı kıyı şeridini korumak için inşa edildiği inanılmakta arkadaşlar. Günümüzde görülen yıkıntıların çoğu Kral James'in yaptırdığı kısımlara ait olup kalenin 1525 yılına kadar kullanıldığı ve daha sonra Venediklerin St. Hilarion ve Buffavento gibi denizden uzak olan kalelerin savunmasına gerek duymayarak mekanı terk ettikleri anlaşılmaktadır. <clears throat> Yorucu olmadığını söyledim. Sözlerimi geri alıyorum. Biraz yorulduk. Tabii içerisi karanlık. Muhtemelen şu anki görüntü çok temiz değildir. Gerçekten arkadaşlar içerisi çok karanlık. Arkadaşlar herhangi bir tabela yok. Dolayısıyla burası eskiden neydi veya ne olarak kullanılırdı bilmiyorum. Bilgisi olan varsa da yorum kısmında bizleri bilgilendirebilir arkadaşlar. Gerçekten hava biraz kötü.
Arkadaşlar burası müthiş ya. Bilmiyorum kamera bu güzel ve şahane görüntüleri ne kadar aktarabilir. Evet, dediğim gibi gerçekten çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Rüzgar ve yağmur şiddetini biraz çıkartırdı. Demek olur ki arkadaşlar şu anda gezdiğimiz kısımlar Kral James'in en son yaptırdığı kısımlardır arkadaşlar. Bunlar o kısımlardan geriye kalanlardır sadece. Burası da muhtemelen yine bir gözetleme yeri. Dediğim gibi içerideki ışık çok az olduğundan ötürü çok net kareler aktarmıyor olabilirim. Burası kapalı. Arkadaşlar dediğim gibi hava kötüleşmeye başladı. Rüzgar şiddetini arttırdı. Ancak dediğim gibi buraya kadar gelmişken hem ben buraları tamamen görmek isterim hem sizlere de buraları göstermek isterim arkadaşlar. Şu şekilde burada bir yol mevcut. Bakalım burası nereye gidiyor. Burada 2 ya da 3 bölme mevcut. Şu şekilde.
Arkadaşlar hani gördüğüm bir eksiklik şu, yani keşke herhangi bir levha veya tabela olsaydı ve bizlere bu yerlerin ne olduğunun hakkında bilgi verseydi çok daha güzel olurdu. Sizlere daha fazla bilgi aktarabilirdim. İnternette çok fazla bilgi yoktur. Yani nerede ne bulunmakta diye. Evet, şöyle dar bir yoldan devam ederek bakalım bu yol bizi nereye götürecek. Kalenin adı daha çok Lüzinyan ve Venedik devirlerinde duyulmaktadır. Yani bu da ulaştığım bilgiler arasında. Yani o devirlerde birçok savaşa sahne olmuştur arkadaşlar bu kale. Evet, gerçekten çok güzel bir manzara. Yani şu anda saat 4 arkadaşlar. Yavaş yavaş hava da kararmaya başladı. Buradan da sanırsam zirveye gidilmekte. Evet arkadaşlar, bu Kıbrıs'taki 3 kaleden bir tanesi. Bufavento Kalesi'ni çektim arkadaşlar. Kıbrıs'ın en yüksek kalesi. Oraya çıktık. O videoda ulaşmak isterseniz yukarıdan çıkan karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Buna ek olarak bu çektiğim ikinci kale, üçüncü kale ise arkadaşlar St. Hilarion Kalesi. En yakın zamanda da oraya da gidip orayı hem çekeceğim hem sizlere tanıtacağım. Tabi zirveye doğru tırmandıkça rüzgarın şiddeti de artmakta. Evet arkadaşlar, Kantara Kalesi'nin zirvesinde göreceğiniz manzara bu. Evet. Göreceğiniz manzara bu arkadaşlar. Sanırsam bir de diğer tarafı var. Oraya daha gitmedik eğer yanılmıyorsam.
Hani şöyle bir şey söyleyeyim size. Tabii çok fazla rüzgar var burada. Hani Buffavento Kalesi en yüksek kale olmasına rağmen oradan gördüğünüz manzaralar buradaki kadar güzel değil. En azından bu kendi şahsi fikrim. Evet arkadaşlar, zirveye ulaştık. Şimdi de az evvel göstermiş olduğum şu karşı tarafa da bir gitmek isterim. Bakalım orada ne var. Tabii aşağılara doğru indikçe dediğim gibi rüzgarın şiddeti daha azalmakta. Sonuçta işte taşlar ve kale duvarları rüzgarı kesmekte. Evet. Keşke daha güneşli ve daha böyle renkli bir günde sizlere burayı gösterebilseydim. Ancak arkadaşlar ancak fırsat bulabildim. Ve bulduğum ilk fırsatta da gelip hem burayı görmek hem sizlere de buraları göstermek istedim. Evet, burası geldiğimiz ilk yeriydi. Şöyle hemen bu kapının üst tarafında da yanılmıyor isem 1914 yazmakta, yanlış görmüyorsam.
Belki я в любом случае.
Şimdi buradan geldik. Bir de karşı tarafa gidelim. Evet, burası biraz karanlık. Evet, burası ince dar bir koridor ve şu şekilde dikey gözetleme aralıkları mevcut. Peki biz bunun tepesine nasıl çıkacağız? Herhangi bir yol görmedim.
Ne dediğim gibi arkadaşlar, hani burası muhtemelen turistlerin çokça ziyaret ettiği bir yer. Dolayısıyla keşke buralara bilgilendirici levhalar veya tabelalar bulunsaydı çok daha güzel olurdu. Zirveden sizlere göstermiş olduğum karşı tarafa ulaşmaya çalışırım ve bir yol bulmaya çalışırım. Yani şu karşı tarafa. Ancak anladığım kadarıyla oraya ulaşan bir yol yok.
Acolo nu poți fi din cauza că nu-s bariere.
Muhtemelen orada korkuluk olmamasından ötürü oraya yol yapmadılar. Gördüğünüz gibi her tarafı açık. Yanlarda şey yoktur. Demirler yoktur. Evet arkadaşlar, yanılmıyorsam Kantara Kalesi bu kadar. Yani bilmiyorum sizlere göstermediğim veya göremediğim bir yeri daha mevcut mu? Dediğim gibi buraya ilk defa geliyorum ve bizleri yönlendirecek herhangi bir bilgilendirici levha veya tabelada bulunmamakta. Dolayısıyla gördüğüm her yoldan gidip sizlere oraları göstermeye çalıştım. Evet, yanılmıyorsam Kantara Kalesi bu kadar arkadaşlar. Ve sizlere de Kantara Kalesi'nin her tarafını göstermiş oldum. Keşke daha güzel, daha güneşli bir günde bunları sizlere aktarabilseydim. Ancak dediğim gibi ancak fırsat bulabildim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş geldiğimiz yolu geri dönerek yağmur durdu. Evet, burada da şöyle bir bölme mevcut. Burası nedir veya ne olarak kullanılırdı dediğim gibi bilmiyorum. Evet, şöyle ufak bir terasa çıkmakta burası.
Hani şunu da söylemek isterim. Havanın kötü olmasına rağmen gerçekten ziyaretçi sayısı çok. Yani kaleye gelip görmek isteyenlerin sayısı çok arkadaşlar. Hani ulaşılması kolay bir yer de değil. Dediğim gibi yollar dar. Yani tek arabalık yol arkadaşlar. Bu kaleye geliş yolu.
Așa este o ușă.
Bakalım burada bir şey var mı? Evet, burada da sanırsam iki tane tuvalet
De ce?
bulunmakta. Muhtemelen bu tabii ki sonradan yapıldı. Buradaki ziyaretçileri hizmet vermesi için, ancak şu anda kullanım dışı. Muhtemelen burada yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Hani gerçekten en güzel manzarayı buradan görebilirsiniz. Bu videoyu burada yavaş yavaş sonlandıracağım. Umarım arkadaşlar sizlere güzel kareler aktarabilmişim. Dediğim gibi Kantara Kalesi ile ilgili çok fazla bilgi bulamadım internette. Bilgisi olan varsa ve bizimle paylaşmak isteyen varsa arkadaşlar yorumlarda bizleri bilgilendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videoları kaçırmamanız için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.